Nilüfer Barajı'nda yüzde seksenlerdeyiz. Doğancı Barajı'nda yüzde yetmişlerdeyiz. on dokuz yirmi aydır kuyu takviyesiyle gidiyorduk ve bugün şükürler olsun artık kuyuları tamamen devre dışı bıraktık. Çınarcık Barajı'nda Bursa'yla buluşturduğumuzda iki bin elli yılına kadar Bursa olarak suyla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız bir ortamı, bir zemini inşallah hazırlamış olacağız.
Bugün Bursa'nın fethinin altı yüz doksan beşinci yıl dönümü. altı yüz doksan beş yıl önce ecdadımızın Bursa'yı fethetmesi tarihin dönüm noktalarından biri oldu. Ecdadımızın Bursa'yı fethi, Bursa'dan dünyaya yayılan yeni bir medeniyet inşasının adıdır. İşte bu yüzden Bursa'nın fethi herhangi bir tarihi olay değildir.
altmış arkadaşımıza bu konuda start verdik. Farklı noktalarda. Onlar Bursalılarla belirli periyotlarla belirli bir düzen halinde bulacaklar. İnşallah biz bu çalışmayı Sokak Sanatçıları Festivali'ne dönüştüreceğiz. Ve müthiş coşkulu bir festivalde inşallah Bursalılarla buluşturacağız.